Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anormal normal bir kamp hikayesine giriyoruz arkadaşlar.
Birlikte ama merak etmem başlayacak herhalde.
İnşallah korkmayız. Canavar falan gelmez. Ben seni bekliyorum. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Yok bir dakika. Bulursunuz tabii.
Yazarlar adını.
Merhaba.
Hamza! Selam.
Selam hadi şuraya.
Bak şuraya girelim.
Girdim. İki kişi mi devam edeceğiz?
Ben de girdim.
Gelin ya.
Hayır, geliyorlar. Gelin gelin.
Gelin gelin. Bütün herkes gelsin. Bütün herkes.
Ya bunlar çok dupa benziyor.
Bence de ya biz
7 kişi olana kadar bekleyeceğiz.
7 kişi değil ki. 1, 2, 3, 4. 4 kişi.
Kankam gelmiyor oradaki kankam.
Ka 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 ka.
Gelsene kanka.
Hadi bay bay.
Ya 4 kişi.
Aa!
Ben çıktım çıktım çıktım.
4.
Çık. Açıklayamaz.
Ben giremedim ki.
Heh. Sen girdin ya. O zaman çık biz sonra yine şöyle bana.
Reset çektim. Çekilmiyor. Bir dakika tamam.
Gel.
Oğlum sen niye?
Ya bir başlayamadık ya. Çünkü 4 kişiydik.
Oğlum güzel birileri gelsin ya.
Harbi. Çok adam geliyor şu an.
Oo çok adam geliyor. Çok adam geliyor.
Hamza gel.
Geldim.
Beni takip et. Şuraya geliyorlar. Hamza gel. Çıkma şimdi. Kimse çıkmasın.
Kızlar gelin. Kız Abdukoğlu var.
Gelin kankalar.
Ya kankalar.
Kapanacak şimdi.
O bilin ya oyunu. Ha kızlar gelin.
Gelin ya.
Oo.
Falala.
Oğlum ya. Bu kadar da insan az ama.
Neyse.
3 kişiyiz. Yok 4.
Bitiremeyebiliriz ha. Biz orta olabiliriz.
Ben bitiremem aslında.
Hadi lan. Aç kapıyı kanka.
Aç, aç lan kapıyı.
Bu yanımızdakiler erkek. 4 kişi olduk. Hadi ha.
Aç tamam anladık anladık.
Başka bir hikaye oyunu olacak değil mi? Yer adının kamp alanı olması garip ama asansördeyiz diyor. Ha ben diyor pekala. Bakalım neler olacak. Gidebilir miyiz abicim? Kapıyı açın artık.
Ben hiçbir şey demedim. Siz açtınız ben dedim.
Oyunun bug'ından bakıyorum. Aa açtı.
Aa. Açtım.
Aa kamp gezisi gelin. Gelin.
Aa, Allah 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 Allah.
Siz neden bu kadar yavaşsınız ya?
Oğlum bunlar kaplumbağa neden?
Aa ışıldadı. Araba. <laughs> Arabam Dacia. Seviyorum çift kare Dacia.
Tofaşa bineceğim.
Daha buradan gidiyoruz. Buradan.
He geliyorum tamam.
Benim adım Jerry ve hepinizle tanışmak güzel.
Merhaba Jerry.
Bugün kampa gideceğiz.
Aa çok severim.
Güzelmiş kanka. Hadi gidelim kampa.
Arabaya bindik.
Neden kimse heyecanlı değil?
Ben hocam ben.
Belki de bunun oynadığımız ilk kamp oyunu olmamasıdır. Sındandır.
Ya sen kampa gitmeyelim diyorsun.
Ama bu seferlik farklı. Tamam. Beni takip et. Hafsa onu takip edeceğiz. Tofaşa binmeyin. Oha çok hızlı.
En hızlı benim burada.
Köprü düşmesin.
Düşmez düşmez.
Şuradan gidebiliyor muyuz?
Geldik.
Gidiyoruz. Aha. Bak kurbağa. Buradaki her şey güvenli ve güzel.
Şimdi birazdan
Şu harika kurbağalara bak.
kurbağa şimdi birazdan kötü olurmuş.
Ne şirin değil mi?
Kurbağa şimdi birazdan kötü oluyormuş.
<laughs> O. Bro.
Gökler. Abi sizin kartalınız aldı ya. Beşiktaşlı kartal aldı. Bir Kerem'e sıçradı arkadaşlar.
Alırız tabii ki de. Bazen doğa zalim olabilir.
Olmaz.
Hatta ben okuyorum ya. Yolumuza devam edelim.
Hadi.
Yine gidiyoruz. Ben ondan da hızlı gidiyorum.
Abi.
Aha. Hoş geldiniz. İşte buradayız.
Abi.
99.9 güvenli.
Şurada ev var abi gel.
Spooky Woods. Kamp yapmak için huzurlu bir yer. Hadi.
Eve gidelim.
Gideceğiz zaten.
Ya bizi götürsene ya. Allah Allah.
Harbi. Hadi gidelim. Hadi hadi.
10 saat sürdü.
Hep ben en önden gidiyorum. Abicim hadi ya. Bir açamadık kapıyı.
Abi benim evim olurdu valla.
Aç kapıyı artık.
Aç kapıyı yoksa kafada şaplak atacağım.
Kanka sen neyden? Sorun ne Jerry? Harbi bir şey oldu Jerry'e.
Orada.
Bir şey duydum.
Aa uuu diye bir ses geldi.
Aha geldi.
Ben de duydum.
Burada bizimle biri var.
Yok ya o kötü birisi abi. Aa gördün mü?
Aa. Bir canavar. Hamza sen diyorsun. O nasıl canavar ya?
Yiyorum.
Herkes koşar. Koşun, koşun. Oh. Bu sadece bu. Bob. Bekle. Ne? Evet. Sadece Bob.
Bak şimdi bizi yiyemesin arkadaşlar.
Merak etme. O huzurlu bir canavar.
Ya değilse?
Bu garip. Bob, selamünaleyküm.
Bob. Bob.
Öyle deme. Onun duygularını inciteceksin. Huh.
Ya duygularını hissetmek
Ama burada olmaması gerekiyordu. Halat kırılmış olmalı.
Öldüreceğiz mi bunu abi?
Her neyse. Onu tekrar bağlayacağım.
Niye bağlıyorsun ya? Şimdi
Bence o kesin bir canavar. Bu adam ona Bob diyor.
abi bu bağlayacak, sonra bu gemi çıkıp bir yerden
Evet. Bizimle gel Bob diyor.
Bak.
A game by Broken to 4 ST. Buraya.
Ne alaka?
Artık bir hikaye başlayabilir miyiz?
Hikaye başlayabilir miyiz abi? Hep bir şeyler konuştuk.
Bunlar esinlenildi. Oğlum ya öf. Bir şeyler diyor.
Anladık. Aa, şey gösteriyor.
Daha önce hiç anlatılmamış bir hikaye ile
Beraberiz. Aa, çadırları kurmuşuz.
Çok güzel değil mi ama suyun akışı?
Evet. Su gerçekçi gibi.
Kamp kurmuşuz. Hah, başlıyor be sonunda.
Ha, biz de buradayız.
Baki.
Ben neredeyim? Ben görünmez miyim?
Bilmiyorum. Sen, Aa, sen oradasın.
Aa,
Aa, ben de oradayım. Selam selam selam. Aa, bizim evimize gidelim.
Benim çadırıma
Aa, Bob. Bob, sen hayvan mısın? Seni böyle bağlamışlar. Bob şimdi sorun çıkarmaz.
Çıkarırsa Bob'u yemek istiyorum.
Emin misin? Diyor. Goku. Tabii ki.
Niye tabii ki ya? Şimdi adam gelecek. Bunu
Şimdi kamp alanını göstermeye devam edeceğim. Ben kamptayım zaten. Oha oğlum, bunun içinden geçebiliyoruz. Burası kabin ama burada gece dışarıdan... Aa, okuyamadım. Neden? Neden olmasın? Bir doktor var. Tamam.
Havuzda
Beni takip et.
Ne?
Tuvaleti göstereceğim. Aa, şunu takip ediyoruz yine. Ben her şeyi önünde yapıyorum. Hepsi geriden geliyor. Tuvaleti gösteriyor bize.
Diye duydum ya.
Neredeyse orada. Bedroom diyor.
Ben gittim.
Ben de gittim. Jerry bizden hızlı ama.
Yo, ben Jerry'den hızlıyım. Bak ben daha hızlıyım. Aa, ayıcık.
Ayıcık kaka. Burası tuvalet.
E burada. Aa, aa, lan abi birisi var şurada.
Oha, canavar var orada.
Allah, ben kaçar.
Canavar var. Hey Jerry, sanırım biri var. Aa, sen dedin. Oha, dur dur abi.
Ben kaçar.
Tuvaletini yapıyor.
Ah. O kim ya? Bu adam da kim? Çok değişik ya burası.
Şurada birisi vardı.
Bilmiyorum.
Bu adam bizi öldürecek. Aa, kaçtı.
Bu adam kaçtı la. O gitti.
Arkada kesinlikle.
Evet. Ve ellerini yıkamadı. Bence o bir canavar. Hadi unutalım. Unutmuyorum kanka. Ne unutması?
Unutmuyorum ben.
Endişelenecek bir şey yok.
Ya var ya Allah Allah.
Ok. Ben ok dedim. Ya tamam. Yani.
Ya arkadaşlar hadi.
Kamp alanını bir süreliğine keşfetmemize izin vereceğim.
Ben tuvaletimi yapacağım baba.
Gecenin geldiğini unutma.
Gecede bence şey şu hani vardı ya.
Bu ne?
Aa,
Aa, çıkabiliyoruz. Ben evin arkasına bakacağım. Yok bir şey. Aa, burada. Oha. Bu bırakılabildiğin kadar git.
Bıçak var.
Hamza gel, biz şunları takip edelim. Bırakılabildiği kadar git yazıyordu orada. Çok değişik şeyler var.
O zaman oraya gidelim.
Orada bir gizem var. Neyse gel biz bir eve giriliyor mu ona bakalım. Ama bitti. Aga be.
Abi şey diyeceğim. Bence oradaki şu
Canavar yapmıştır.
şey var ya şu o adam. Şuradaki adam.
Ha?
O adam bence uyurken o bizi öldürecek bence.
Neredeyse geceleri. Ateşi yakmak için biraz odun bulmalıyız. Evet Hamza. Oğlum burada
Evimizi kırarım. Allah Allah.
tahta almak için etrafta bir şey tahta toplayacağız.
Ben tahta buldum.
Gerçekten bir ben mi?
Tahta buldum. Tahta buldum.
Bekle. Evet ser. Peki. Peki tamam.
Tahta,
Ben balık buldum. Burada balık var.
tahta buldum ben.
Bitti.
Daha daha bitti.
Görevimi yaptım. Şimdi sıra sende.
Oturdum.
Ah, şimdi yetti bir için biraz tahta toplayacağız Hamza, tahta.
Tahta nasıl toplayacağız?
Ve etrafta bulacağız işte. Bu ben. Aa, ben bir tane buldum.
Aa, buldum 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 buldum.
Buldum ben bir tane daha.
Ben de buldum. Ya da iki tane kaldı.
Ben bu köpeği yanında buldum. Yok Bob'un.
Abi biz uyuyunca vallahi bence uyumayalım. Ne dersin?
Olur.
Vallahi
Santa mı geliyor ya?
Odun yok bir tane de.
Evet. Ben arıyorum 2 saattir.
Abi ben de seni yandan dolaşıyorum işte.
Abi tuvalete gidiyorum ben şu an. Tuvalette de var.
Ben de.
Gördüm ben tuvalette.
O zaman sen al bak.
Ben tuvalettekileri alayım.
Tabii iki tane varsa güzel.
Bir tane buldum.
Arkada da vardır belki, arkaya bak.
Aa, burada ayıcık var. Ben arkaya bakmaktan korkuyorum ya.
Ayıcık nerede? Ben giderim.
Yine aynı şey. Ve oda falan yok.
Oğlum ya. Ben öleceğim diye.
Neden kimse bulamıyor?
Oğlum biz hep bulduk. Onlar mı burada?
İki tane kaldı.
Aa, birisi burada olabilir. Bak şurada bir yer var. Sanki.
Bir tane kaldı. Herkes onu arıyor. Hadi o kadar da zor değil diyor Jerry. Biraz yardım edeceğim. Bize yardım edecek. Şimdi daha kolay olacak.
Ne alalım? Yok burada.
Nasıl daha kolay olacak ya?
Arkada mı?
Aha. Dur la. Orada bir yerler falan var.
E yardım etmiyor bu.
İyi iş. Aa, bitirdik. Biri buldu. Gece geliyor. Gece oluyor.
Hadi aa yattık.
Marshmallow pişirelim.
Yattık biz. Allah.
Allahu Ekber. Koş. Ne oluyor lan? Ha, selamünaleyküm, oturalım otur. Hamza yanıma otursaydın. Her şey bitti.
Abi,
Yani.
abi ben çok...
Hadi biraz sandviç yiyelim. Bize sandviç verdi. Hamza sandviç var.
Biz patlıyız. Dap dap dap.
Herkes dav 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 yapıyor.
Bu bitmiyor bu arada, sınırsız. İstediğimiz zaman yeriz.
Bekle diyorlar. Allahu Ekber. Bot değil değil mi?
Bak.
Sandviçler zehirlenmiş gibi görünüyor. Ne? Biz zehirli yedik. Oh hayır. Siz mi yediniz?
Evet.
Gerçekten. Hayır.
Biz olduk.
Bu sadece bir şaka. Ne? Bu komik değildi. Uf, tövbe ya. Sadece herkesi korkutmaya çalışıyorum.
Ben hala yiyorum. Bence yiyelim. Şimdi tuvalete gitmem gerek. Bak kesin o Jerry'e bir şey olacak. Bizim yanımıza da bir tane canavar gelecek.
Bence bize gelecek. Jerry'e bir şey olmayacak. Allah.
Gitti valla. Bize bir şey olacak Hamza. Herkes onu takip ediyor. Onu takip edek.
Hayır.
Aa, edemiyoruz. Gel kampa gidelim.
Abi biz sıçtık. Bak ben korkuyorum abi.
Ben korkmuyorum.
Zaten karanlıktan da korkuyorum.
Asa sandviçini ye bence.
Aa, benim sandviçim envanterimde olacak.
Oğlum ne oluyor ya? Bence Jerry'e bir şey oldu. Yani.
Jerry nerede?
Bu oyunun gerçekten huzurlu olduğunu düşünmeye başladım.
Ne huzurlu?
Şimdi bir şey olacak mı merak ediyorum.
Ben kesin olacak.
Sen Oha.
Allah. Ben çadırda duruyorum.
O da neydi diyorum. Çadırda mısın? Ne yapıyorsun lan? Orada mısın? Jerry. Jerry canavar çıkıyormuş bir de. Oh. Bob. Bob. Bob ne yapıyor? Oh, bu sadece Bob.
Bob bizi yer bu arada.
Hey Bob. Burada ne yapıyorsun diyoruz.
Bob şimdi bizi yiyecek.
Bob konuşur mu?
Konuşuyor.
Sanırım konuşamıyor diyorsun. Help diyor. Yardım diyor.
Bak şimdi bu bizi öldürecek arkadaşlar. Biliyorum.
Ne oluyor?
Ya abi deme işte, bu bizi ya öldürecek. Ah.
Gidiyor.
Ah
Tavşan mı?
tavşan.
Bra. Sadece bir tavşan.
Nereden görüyorum abi? O kadar uzakta.
Haha Bob. Tavşanlardan korkuyor musun? Diyorsun sen.
Girdi.
Orada biri var gibi görünüyor.
Aa, orada bir şey gördüm.
Aa, bu tuvaletteki adam. Tuvaletteki adam. Hamza kaç.
Nasıl kaçacağım?
Hamza vuruyor bazı adamlara. Çadırda saklanıyorum ben.
Ah.
Lan nerede? Ya oturup duruyorum. Bir şey oluyor. Ekranım gidiyor. Ya bana bıçak soktu. Beni öldürüyor. Bana bayağı vurdu.
Ben eve girdim. Ben evdeyim. Ben evdeyim.
Eve giriliyor mu?
Giriyor.
Heh.
Ben öldüm.
Niye öldün?
Ne yapacaksın?
Abi ben Abi benden izletelim son şimdi.
Ya.
Benden izletelim.
Arkadaşlar ya. Şu an siz Hamza'yı göremiyorsunuz ama.
Neyse. Abi devamını da benden gösterirsin. Belki öyle bir şey vardı. Bak Heron Poppy'de şey vardı.
Allah Allah.
Ama gitti.
Neyse arkadaşlar, burada bitirelim çünkü öldük. O canavar hep beni kovaladı. Siz eve kaçtınız. Bot gibi.
Abi Jerry geldi.
Ne?
Jerry geldi.
Neyse boşver. Hadi arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.